Ayrıca da teşekkürlerimi hakikaten iletiyorum. Çok teşekkürler.
Ama orada şöyle bir eksiğimiz var başkanım. Şimdi e, biz bir duruş sergilemek istiyoruz. E, bunu daha iyi gösterebilmemiz lazım.
Ya I C F'in o kendi official sayfasından olması lazım.
Tuncel abinin mesela şeyi vardı. E, fotoğraf makinesi vardı. Ben mesela cep telefonundan çekiyoruz veya işte şey yapıyoruz ancak o, o, o kalitede onu veremiyoruz.
Selfie yapıyorsun.
Benim.
Bu bence çok önemli bir şey. Şu şuranın ışığı bile çok önemli. Yani bir tane fotoğraf paylaşalım ancak onu o kalitede paylaşalım ki herkes o karenin içerisinde olmak istesin. Yani o anlamda benim bir şeyim olacak.
Benim bir tek sorum var orada.
Kendi öz eleştirim kendimin de içine dahil ederek.
Benim bir tek sorum var. Bunu hani düşünüyorum ama şöyle fotoğrafı çekip hani hemen şimdi o kalitede paylaşmak, yani anlık ya hani bu iş.
Evet.
Anlık paylaşmak çok onu hani bir gün sonra, iki gün sonra oluyor.
O zor olabilir.
Dolayısıyla hani tek sakıncası o. Yoksa hani bu, bu, fotoğraf şeyle, telefonla yapmanınsa avantajı hemen şu anda gidebiliyor.
Samsung, Samsung telef Samsung telefonu alan arkadaşlara yapışacağız.
Yani onun için tercih.
Daha daha
Onlar çok güzel çekiyor.
Reklama, reklama
<laughs>
<laughs>
girmeyelim ama çok kaliteli çeken, e, fotoğraf makineleri, şey, e, fotoğraf makinesi kalitesinde çeken telefonlar var.
Telefonlar var. Evet.
Evet.
Ama fotoğraf makineleri de var içinde şeyi olan, hemen gönderebildiğin internette.
En azından öyle olurdu. Hemen
Evet.
Evet.
gönderenler de var.
Yani gene Samsung'un galiba.
Instagram.
Yani mesela şu dışarıdaki arkadaş bizim her toplantımıza geliyor galiba, değil mi?
Evet.
Geliyor, evet.
Yani bir tane makine alsak dernek olarak versek ona.
O buranın sorumlusu.
Ona ver.
<laughs>
Ya her toplantımızda var arkadaş.
O çeksin. Yalnız onun da iyi çekiyor
Doğru. Doğru
Süper.
mesela.
söylüyorsun.
Görüyorsunuz da.
Tamam.
Ee, şey aslında yazdı, e, not aldım.
Yazdık.
İkisini de duyuyorum. Ben aslında şöyle bir yerde e, kaliteli resimler ve o resmin içinde olmak anında Samsung ve high şeyi olanlar, kalitesi yüksek olanları anında paylaşmak ama aslında I, e, I C F'in Facebook sayfasında, resmi sayfasında o kaliteli resimleri daha sonra resimler bölümüne yüklendiğinde dediğin doğru olur.
Tabii. Tabii canım. Yani mesela üzerine işte I C F Türkiye logosunu da yapıştırarak hani bu fotoğraf biz, bizim elimizden çıktı diye.
Okay. Süper. Onun yani her ikisi de her ikisi de uygulanabilir. Hem cep telefonunda anında hem de daha sonra arşive yüklenip orada bir I C F'e girip resimlere girdiğinde en azından orada da bir resim arşivimiz oluşmuş
Yani
Teşekkür ederim. Bir şey daha hatırlattın.
olur.
Bu arada hani bu konuyla alakalı değil ama bir hani sonuçta belgesel oluşturmak, hani e, biliyorsun Gürkan, hani geçmiş dönemde kimler yönetim kurulu üyesiydi bile hani araştırmak zorunda kaldık.
Evet, evet.
Hakikaten doğal yani. Çünkü emekleyen bir yer.
arşiv yok.
Ne kadar? iki bin beş mi?
iki bin beşte.
iki bin beş.
iki bin beşte ancak üç kişinin bir araya gelip oluşturduğu bir kurum ama yeni yeni kurumsallaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu fikirler hep yani bizi bir yere taşıyacak şeyler. Yani hepsini birden yapabilir miyiz? Şu ana kadar en az on beş tane şey söyledik.
Bir şey
Arşiv ve kurumsal hafıza konusunda know, know-how alabiliriz.
Ama arşivi yapıyor olmak çok önemli çünkü o hani geriye dönüp bakıldığında bir şey görmeniz lazım. Yani kurumsal olarak sadece benim burada olmam, Suzan'ın olması, sizlerin olması önemli değil.
Kesinlikle.
on yıl sonra da birisi baktığında bunları görüyor olması lazım. Onun için de çok önemli. Teşekkür ederim.
bir ekleme yapabilir miyim? Biz
E, en azından gördüğüm üç kurul. Her toplantı için bir toplantı tutanağı hazırlayıp herkesle paylaşıyoruz. Hem bizden sonrakiler için hem de gelemeyen arkadaşların e, mevcut çalışmalardan haberdar olması için. Böyle bir düzen her yerde var mı bilemiyorum ama belki o e, matbu hale gelebilir. Her kurul paylaşabilir ve en azından sürekliliği olmuş olur.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Ben pardon.
Çok pardon. Ee, gene biraz sosyal medyayla alakalı, biraz da üye ve topluluk kuruluyla alakalı. I C F Global'in sitesinde videolar var, muhakkak görmüşsünüzdür. Mesela İspanyol bir bayan var mesela. Görme özürlülere işte koçluk veriyor. Bir başkası var, işte zannedersem Slovenya'da, Slovakya'da yeni ünvan almış, kendini tanıtıyor. Niye I C F üye oldum, niye I C F'de ünvan aldım? Mesela böyle bir şey daha canlı, daha böyle gözle görülür. <laughs> Evet, deniyoruz. Anlatabildim mi?
Doğru zamanda
Global sayfada dikkatinizi çekti mi? Mesela güzel takım elbise giymiş, bütün Slovenya'nın manzarasını görüyor, ondan sonra kendisi anlatıyor, işte ailesiyle yemek yerken. Hani ya bir şey geliyor ama dok-, baktığınız zaman çok daha böyle elinizde tutabileceğiniz bir şey oluyor o zaman. Hani daha estetik, daha görsel, daha elle tutulur. Keza YouTube'da işte mesela bu videoları koyuyorlar global. Hani direkt mesela ben kendi siteme yükledim, koydum falan. Çok çekici oluyor.
Bize nasıl destek olabilirsiniz özetle?
<laughs> Değil mi?
Kız, Kız Kulesi'nin karşısında koçluk seansı falan böyle.
Ee, şöyle bir hayalimiz de var. Bu kongrede, bizim Nisan ayındaki kongremizde e, sokak röportajları gibi bir şey yapmak. Hani basit, çok da hani abartı bir şey değil ama öyle bir şeyler yapmayı arzu ediyoruz. Hani orada paylaşmak ya da dediğiniz gibi web sitesine koymak.
Ben ün kazanmak için işte hani üye olmuş birinin vallahi şahane, çok güzel, herkes üye olsun, hani dedirtecek bir şey olsun gibi söyledim aslında.
Ya yaparız şey.
Ama tabii akabinde her şey olabilir.
Ee, yani nasıl bir şey yapabiliriz? Oturup konuşmak lazım belki de. Yani altyapısı nedir?
Olur.
Ne kadar bütçeye ihtiyaç olur?
Hangi grubun faaliyetine girer bu?
Ben dediğim gibi kendi üye ve topluluk kurulunu, yani I C F'i üye çekebilmek.
Mesela bu, bu üye, evet, üyeyle ve pazarlamayla biraz hani alakalı.
Aynen, biraz alakalı.
Pazarlamayla sanki daha ismini aslında bir.
Pazarlama ve üyeyle beraber bir şey yapılabilir. E ama nerede olduğu da çok önemli değil.
Ortak bir
Çünkü hani e, birisi ben bunu
Aynen.
beraberiz.
aldım diyorsa zaten o, o işi almış demektir.
Hmm.
Evet, I C F'in o şeyleri, videoları e, ünvanlamayla ilgili olarak e, herkesi heyecanlandırmak için yapılmış olan şeyler.
Evet. Aynen.
Ünvan alanlar e, videolarını gönderdi.
Alanlar.
Onların içinden seçtiler bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Onları oraya öyle koydular.
Dolayısıyla biz de bir şey yollayıp seçebiliriz.
Mesela bowlingle ilgili var bir tane mesela.
Evet.
Ben koçluğu şöyle tanımlıyorum falan deyip mesela kendi tanımını katıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla o çok böyle hani güzel bir şey.
Çok çok güzel, evet.
Şimdi e, henüz cevap gelmediği için hani e, off the record bunu alın.
Çok güzel.
Hani henüz çünkü cevap alamadık ama e, Medine Turgul
Hmm.
Söyleyemiyorum. D B B O mu? D B B, yanlış mı? B B D O mu? Medinet grubu mu? Neyse.
D D galiba.
Yani ama Türkiye'nin en hani yukarıdakilerinden birisiyle yine Ipsos benzeri bir şeye giriştik.
Hmm.
İşte onların şu kadar yöneticisine koçluk desteği verme karşılığında hani bir destek almak şeklinde ama henüz cevap alamadık. Nereye takıldılar bilmiyorum. Hani bütçeye takılmadıkları kesin de hani koçluk almaya hazırlar mı değiller mi onu bilmiyorum. Dolayısıyla onlarla bir şey, hani bu video olabilir vesaire olabilir ama hani o orası tabii biraz daha şey, hani imaja yönelik ve daha farklı bir şey ama bir, yani senin söylediğin daha basit şekilde çözülebilir muhtemelen.
Aynen öyle.
Bir prodüksiyon işidir aslında. Dolayısıyla hani herhangi bir kurumumuzda bize destek bu anlamda verirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Evet ve
Teşekkür ederiz.
Bir şey sormak istiyorum.
e, bir şey söyleyeceksin ben. Evet.
Söylenip de kaçırmış olabilir miyim bilmiyorum ama biraz daha içeriğini anlamak adına. Sosyal medya kurulunda belirlenmiş, yani mesela hani biz eğitim kurulu dedik ya, e, koçların da faydalanabileceği eğitimler olsun.
Hı hı.
İşte bir buçuk ayda bir bir eğitim düzenleyelim gibi böyle bir, bir en azından bir gün belirledik. Sosyal medya kurulunda siz böyle bir e, çerçeve belirledi. Yani hani ne sıklıkta, nerede, ne yayınlanmalı gibi bir şeyiniz var mı?
Yok.
Yok.
E, Hangi içerikte?
Ee,
Yani sadece toplantılar mı, yaptığımız aktiviteler mi ya da orayı daha çok kullanmak mı ya da haftada bir kullanmak mı filan
bu, bu tamamen, tamamen yine şey işi. Ee, bu yani öyle bir şey ki hakikaten buna ilgi duyan bir, birisi bir şey olması lazım. Nasıl hani bir uzmanlık alanı var ise burada da bir uzmanlık alanı, ama bu uzmanlık alanı bilmem ne üniversitesini bitirmek değil de bu konuya ilgi duymak ve hakikaten dedike olmak, yani orada çalışıyor olmakla alakalı. Ee,
Eğitim kuruluna bir şey ayarlayabilir miyim? Yani sosyal med- iletişimde sosyal medya, sosyal medyada sen diye.
evet.
var zaten öyle bir
Var mı?
Şimdi şöyle, e, valla hani ben bu konuda çok meraklı olduğunu hani izleyebiliyorum, görüyorum zaten.
konu var. İşte en sona kalıyor gerçi gelen talepler arasında ama
Var yani bu, bu eğitim veren
Beşinci sırada sosyal medya.
Var.
E, dolayısıyla hani kurulda yer alıp onlara destek vermek adına eğer bir şeyler yapabilirsen sevinirim.
arkadaşlarımız var. Yönlendir.
Bir ikincisi de Koç Üniversitesi sağ olsun benim bir, e, bir şey tanıdığım sayesinde e, stajyer öğrenci imkanı var. Hani ne yaparsınız diye bir şey söyledi. Biz dedik ki bayılırız zaten. Dolayısıyla sosyal medyada bir stajyer öğrenci şu an bu hafta, geçen hafta ya da bu hafta Nuray onlarla görüşüyor.
Hmm.
Dolayısıyla ya bir ya iki tane stajyer öğrenci de olacak yani sadece bu işe e, ayrılmış. E, maliyetini tabii üniversite ödüyor, öyle söyleyeyim. Hani biz bir şey yapmıyoruz.
Böylece de sosyal medya en azından daha biraz canlı hale.
Ama hani sonuçta öğrenci, yani öğrenci de hani bizim bizim kadar bilmeyeceği için ona bir şey yaptırtmak lazım. Dolayısıyla da onu hani öğrenciden destek alacak bir ortamın.
Neyi bilmeyecek bizim kadar Naci Bey, açık, açıklık getirin.
Hayır, şu açıdan çocuğa yok yok şey demek
<laughs> Çünkü onlar oynatırlar herhalde.
E, şu anda
istiyorum.
Meslekten ilgili.
Hani neyi yayınlanması, hani içeriğinin ne olacağıyla ilgili destek vermemiz lazım.
Ha.
Onlar bizden daha iyi biliyorlar ne yapacaklarını ama içeriği vermezsek
evet.
İçeriği ver tabii tabii.
kim bilir ne yayınlarlar bilmiyorum artık. <laughs> Dolayısıyla onu kastettim.
ya da bir seçici, yani bu da seçici bir şey kurul olur.
Evet.
Hani oradan
Evet.
Evet.
seçerek yapılır aslında.
Gibi. Ya da ona sürekli şu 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 gibi. Onun için hani destek verirseniz.
Yanınızda dururuz. Bir cümle söylersiniz, fotoğrafı çeker yayınlar yani. Naci Başkan işte şunu dedi diye.
Evet.
Basit yani. Bunlar çok
Dolayısıyla ama onun tabii işte kurumsal olarak da altyapısının oluşturulması gerekir.
olursun. Aynen öyle.
Yani ona bir görev verirken de hani kendi başına değil de hakikaten belli çerçevede e, şunları yapabilirsin gibi vermek lazım.
Tabii tabii bilinçlendirmek lazım. Tabii.
Ve dolayısıyla Nuray bu konuda destek bekliyor sosyal medya kurulundan. Bir şanssızlıkları var.
Nuray Türkan.
Nuray full time çalışıyor şu anda ve hakikaten so-, şey, sü-, süreç yönetimi de yaptığı için hakikaten şey hani kısıtlı zamanlarda ve sağ olsun hani elinden geldiğini fazlasıyla destek oluyor ama şey, e, hakikaten
Evet.
Nuray mı sosyal medyada?
Yok. Evet, Nuray.
e, bu işi de en iyi bilen o. Çünkü hani I T kökenli ve süreç yönetim kökenli. Dolayısıyla da hani onun şeyinde ama onun liderliğinde hani biraz da destek vermemiz gerekiyor ki o dediğimiz ve istediğimiz şeyler oluşsun.
Yani o, o şeyi
Emel arkadaş, bu arada Emel arkadaşımız buraya yazdığımız, o da yine Siemens'te çalışıyor.
Evet.
Biri Coca-Cola'da, biri Siemens'te full time çalışıyorlar. Hepsi acayip yoğunlar. Sağ olsunlar, hani çok özveriyle destek veriyorlar ama hani biraz daha zamanı esnek olacak bir arkadaşın destek vermesinde yarar var.
<laughs> bana niye bakıyorsun?
Ben sadece zaman zaman
<laughs> Talep var.
Evet.
kısıtımıza doğru gidiyoruz.
Geliyoruz. Tamam.
Ben ben e, şeyi sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz. Başka var mı sosyal medya?
Projeler hiç düzenlemedik ama projeden hiç bahsetmedik.
Şimdi işte ona geleceğiz ve de <laughs>
Okey. Tamam. Tamam.
Sonra da bitirelim.
ondan kapanışı yapacağız. Biz çünkü bir sonraki toplantıya da yetişmemiz gerekecek.
Ee, biz Projeler Kurulu olarak on iki kişiyiz. Herhalde, e, kurullar arasında en kalabalık topluluk biziz. Çok heyecanlıyız yeni projeler üretmek adına ve geçmişte kurulmuş, yapılmış projeleri de sürdürebilmek adına. Ee, biraz önce birkaç soru vardı. İşte I C F'e niye üye olmalıyım diye. Ee, projelerimize katılmanın baş şartı I C F Türkiye üyesi olmak. Ee, gerek sosyal sorumluluk olsun, gerek, e, ücretli, e, projelerimiz olsun. E, Ç Y D D'miz var. iki bin yedi yılından beri ödül almış bir projemiz. E, yakında tekrardan duyurusu çıkacak en büyük sosyal sorumluluk projemiz. Yeniden Biz projemiz var. E, Temmuz ayında duyuruldu. E, iş hayatından belli sebeplerle, annelik olsun, farklı sebeplerle olsun, e, ayrılmış kadınların tekrardan iş hayatına hazırlanması yönünde. O yarı sosyal sorumluluk, yarı ücretli projeler. Mezunlar dernekleriyle yaptığımız, yapmak istediğimiz projelerimiz var. Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi ile çalıştığımız tamamen sosyal sorumluluk, e, kapsamında öğrencilere koçluk yaptığımız projeler. Peki projelerde niye çalışacak I C F koçları?
Bir de güzel şey, güzel şeyi de hatırlatırsan yarınki webinar
Evet, e, bir çok heyecanlı bir proje e, hazırlığındayız.
Esas en büyük şey o.
Henüz daha e, tüm yasal sorun, yani yasal tarafı bitirmedik ama e, ÖRAV'ı bilir misiniz? Öğretmenler e, Araştırma Vakfı, Garanti Bankası'nın sponsorluğunda olan bir vakıftır. E, onunla e, Türkiye çapında bir proje gerçekleştirmek istiyoruz. Proje Şubat ayında e, hayata geçecek ama biz onunla ilgili altyapıyı hazırlamak adına Naci Bey'in e, bir sunumunun olacağı bir webinar yapılacak yarın ÖRAV'da ve o e, öğretmenlere duyurulacak. Bence Türkiye'nin en e, can alıcı, başımızın tacı öğretmenlerimize e, bu hizmeti, bu koçluk sürecini yaşatmak adına e, kayıtlı yirmi bin öğretmen var.
Kaç tane öğretmen var? Hedef?
Ama biz ilk etapta böyle heyecanlandırmak adına parti parti bunun da aynı Ç Y D D gibi sürdürülebilir bir proje olmasını istiyoruz. Çünkü, e, öğretmenlerin sayısı hiçbir zaman azalmıyor, artıyor. E, senelere yayacağız belki ama bu proje hep olacak I C F işbirliğiyle diye hayal ediyoruz. Hayalimiz çok büyük, arkasında çok daha güzel şeyler olabilir. E, ama bunu kurullarla beraber yapabilme şansımız da olacak. Biz Projeler Kurulu olarak bütün kurullarla beraber çalışmak arzusundayız. Sebep, e, evet biz proje yapmak istiyoruz ama burada eğitim kuruluna da ihtiyacımız var, üyelik kuruluna da ihtiyacımız var. Yani beraber, e, birlikten güç doğar, e, anlamında, e, el ele olmak istiyoruz. Çünkü zaman zaman, e, I C F Türkiye üyesi olma şartı biz proje sorumluları olarak araştırıyoruz ama belki bazen bilgimiz eksik oluyor. Tamamen size pas etmeliyiz belki. Bu kişi başvurdu ama üye değil, ne olur üye yapın ondan sonra projeyi alalım gibi. Geçen sene Ç Y D D'de de, e, bunlarla karşılaştık. Ç Y D D'de çok heyecan verici bir proje olduğu için, e, üyelik kazanmak adına da çok faydası oldu. E, hem öğrencilerle çalışmak istiyorlar ama bir taraftan da üye olmaları şartı arıyoruz. E, üyelerde, üyeler niye projelerde çalışsınlar? Bir kere hepimizin, e, koçluk, e, saatimizi arttırmak gibi bir hedefimiz var. Ama paralı olsun ama parasız olsun. Bu tecrübe, e, tecrübe paylaşımı, e, bir karşılıklı koçluk projemiz var. İkincisini düzenledik. Orada, e, tamamen koçlar birbirine koçluk yapıyorlar. Farklı ekollerden koçların eşleştirilmesi. Bu projede, e, I C F Global'in, e, beş dilde, e, yaptığı bir proje. Biz onu önce Türkçe'ye çevirelim yapalım dedik ama farklı sebeplerden dolayı, e, portalı kullanarak, e, Ufak bir ücret ödeyerek işte altı seans koçluk, e, karşılığını koçluk hizmeti vererek, e, bir süreç yaşanıyor. Bu neyi sağlıyor? Koçların hem birbirlerini daha yakından tanımalarını hem farklı ekollerin nasıl çalıştığını görmek adına.
Hı hı.
Atladığım bir şey var mı? Çok hızlı konuştuğumu fark ettim.
Ben o konuda tebrik ediyorum. Çok güzel bir şey.
Soru var mı?
Ben katıldım yani.
Şey var, pro, pro bono koçluk vardı, onu hatırlıyorum.
Gayet güzel yani.
Efendim?
Pro bono koçluk vardı, onu hatırlıyorum.
Pro bono koçluk vardı. Almanya'da bir fuarda tanıtılan, o tamamen bir dönem içinde.
Bir dönem için oldu o.
Ee, biz, e, projeler kurulu olarak projelerimize katılımınızı bekliyoruz, üyelerimizi. E, ve kurullara da beraber çalışalım, daha güzel şeyler üretelim. Siz araştırma kurulu olarak bir yere gittiğinizde orada ne gibi bir proje olabilir belki? E, bir böyle ışık yanarsa gelin beraber ne üretebiliriz, ona bakalım. Ne bileyim, üyelik kuruluyla ilgili üyeye ne cazip gelir proje olarak? E, bunu beraber konuşalım, üyelere saat yazalım.
Ben burada şunu sormak isterim mesela, bir taraftan da bilgilendirirken diğer kişileri, yeni adayları diyeyim. E, mesela işte Çağdaş Yaşam Destekleri Derneği olsun, Yeniden Biz veya Mezunlar Derneği mesela en aktiflerse eğer, bunlara ne zaman e, üye olduklarından ne kadar sonra veyahut da ne zamanları başlayabilirler?
E, her projenin belli kriteri var ama, e, ilk şart üye olmak.
Hmm. Okay.
Yani illaki altı ay sonra o, e, hani bazı derneklerde vardır. En az altı ay üyelik, en az üç ay üyelik.
Hmm.
Bizde öyle bir şey yok. Derneğe üye olsun, ertesi gün gelsin projede çalışsın.
Hmm.
Ama her projenin takdir edersiniz ki farklı kriterleri olabiliyor. Saat kriterleri.
Hmm.
Yani, e, Ç Y D'de de bir sadece üye olma, e, kriteri varken farklı bir derneğe gittiğimizde ya da Mezunlar Derneği'ne gittiğimizde belli bir sayıdaki saati, e, şart koşabiliyoruz.
Hmm. Hmm.
Bu da tamamen işbirliği yaptığımız kurumun ihtiyacına yönelik olarak diye. E, bu kadar.
Sorusu olan Teşekkür ederiz gerçekten. Ee, çok anlamlı ve güzel projeler. Ben de ayrıca teşekkür etmek isterim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hepinizi bekliyoruz. Çünkü yeni, e, bu ÖRAL özellikle, e, çok heyecan verici bir proje ve orada sayı çok büyük olacak. Ne kadar çok, e, katılım olursa karşı tarafı da o kadar memnun ederiz ve sürdürülebilir.
Ve tabii koçluklar, koçluklar şey üzerinden, elektronik ortam üzerinden olacağı için çok daha kolay.
Evet, yani bir yere gidip gelmek gerekmeyecek. Skype üzerinden ya da bir sistemleri var onların, çok güzel. Odaya, oda bağlantısı. Size oda ayırıyorlar tamamen, e, elektronik ortamda. Hani oturduğunuz yerden, e, bu süreci yürütebileceksiniz.
Ben bir şey sorabilir miyim? Öral kendi içinde de yetiştirdiği koçları var diye biliyorum.
Var, var. E, ama onlar değil, hiç koçluğu yaşamamış olanlara biz yönelelim ki daha ileride daha güzel şeyler çıkabilir diye. E, Biz toplantı tutanaklarımızı tutuyoruz ve sonra sanki Y K ile paylaşıyormuşuz gibi.
Yok, ben bir not aldım buraya.
Aha.
Y K değil de aslında kurumsal şey sekreterya.
Belki bir yere konulabilir haberleşmek adına.
Sekreteryada toplanmasında yarar var. Bir sonraki dönemlere, yani gelecek dönemlere aktarılması açısından kişiye bağlı kalmasın, belli bir
Yani iki senedir, e,
Evet.
yere kalsın diye. Bu notu aldım. Teşekkür ederim. Güzel bir nottu.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ee, kurullarımıza destek e, olarak bekliyoruz. Gürkan'cığım buyurun.
E, ben şeyi söyleyeceğim. E, pazarlama kurulu konuşurken hiç şeyden bahsedilmedi. yirminci yılı I C F'in onunla ilgili gelişme, onu, onu getirecektim, pardon.
Şimdi ben onu söyleyecektim. Evet. Sağ olasın. Şimdi e, söyledi aslında, Coaching Week dedi ama dedi ama önümüzdeki önümüzdeki yıl yani iki bin on beşte Coaching Week yok.
O ama sadece koçluk haftası. Ha.
Bir Coaching Year var.
Onu onu yirminci yıl yapacağız.
Hmm.
Dolayısıyla da hani bir hafta değil, bir haftaya sıkıştırılmış bir şey yapmak istemiyoruz. Bütün bir yılı kapsayan. Çok teşekkürler. Sağ olun. Bütün bir yılı kapsayan bir çalışma yapmak istiyoruz. Dolayısıyla bir sürü proje var orada. Hani e, bu, bu da tabii aslında hani sadece pazarlama kurulunun altından kalkabileceği bir şey değil.
Hmm.
Yani bütün bir yıla yayıldığı için bence hani sırf bunun için bu önümüzdeki yıla ait e, yirminci yıl aktivite kurulu gibi ya da çalışma komitesi gibi bir şey yapmayı arzu ediyorum.
Komitesi.
Çünkü başka türlü olmaz. Yani sadece pazarlama bu işin altından bir de kongre olacağı için, yani ona konsantre olacakları için, yani neler var aklımdan geçen?
yirminci
İşte demin söylediğim bir şey var. Ee, sokak röportajları gibi bir şey var. Sonra sadece koçların katılacağı e, ama fotoğraf çeken koçların katılacağı, ki aramızda çok var fotoğraf çekenler. Ee, yarışma değil ama sergi, e, serginin konusu koç gözüyle farkındalık, böyle bir şey. Oysa onu hani bir sponsor da bulursak sanat merkezinde bir yerde onu yapabiliriz. Başka sizlerin aklına gelen ama yirminci yılı hani koçluğu tanıtacak zaten konferansımız olacak. Zaten üniversitelerde tanı-, onlar da hep olacak da hani Coach and Coffee gene olacaktır. Ee, ama hani tek bir haftaya sıkıştırmak yerine her ay bir iki aktivite yapıp en azından yılı bir hani coaching year yapmak, hani yirminci yılı yapmak ve bunu da kullanmak, şeyde kullanmak, yani marketingde ya da tanıtımda kullanmak gibi bir düşüncem var.
Hmm. yirmi.
Yönetim kurulu da zaten aynı fikirde diye düşünüyorum.
Evet.
Ama ihtiyacımız olan şey bir hani komite kurup bir şey bunları hani yürü-, yürütecek bir hani yirminci yıl komitesine ihtiyacımız var.
Destek olacak insan.
Ee, sana da geldi mi bilmiyorum ama gelmiş olabilir. yirminci yılla ilgili bir şeyler geldi. Bannerlar, yani logolar, şunlar bunlar geldi ama hani ben açıkçası hani beklediğimi bulamadım şu anda.
Hı hı.
Belki arkadan gelecektir.
Ben, ben girip bakmadım hiç yani.
Ee, hani sadece yine banner vesaire şeyler geldi. Hani ben mesela bir, bir güzel bir film bekliyordum. Birkaç sene önce yaptıkları gibi böyle bütün dünyayı kapsayan bir film bekliyordum. O yok henüz. Belki hazırlanıyor, bilmiyorum.
Onun için hani gene iş bir şey bize düştü. Biz bir şeyler yapıyor olacağız burada. Onun için de desteğe ihtiyacımız var. Bir şey söyleyeceksiniz.
Koç Cafe ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Bunun geri bildirimleri nasıl Koç Kafe'lerin? Yani orada I C F'in ne tip, e, I C F'e ne, nasıl bir fayda sağladı? Orada ne kadar koçluk yapıldı? Kaç kişiye ulaşıldı? Onlar geri döndü mü?
Yani bu, bu bilgi yok.
Gerçi onlar...
Bu bilgi tabii olur mu? Hani açıkçası bu bilgiyi elde etmek için bir çalışma da bir çaba da sarf edilmedi, değil mi? Gürkan, senin döneminde de yaptık.
Yani çünkü Koç Kafe, ya ben de
Yok, yapılmadı. Geri bildirimler yok.
Ee,
katıldım e, iki dönem Koç Kafe'ye. Ama gidiyorsunuz kafede çay kahve içiyorsunuz ve geliyorsunuz.
evet. Şimdi,
Kimse sizinle koçluk almak için iletişime geçmiyor.
evet.
Yani garsonlara yapıyorsunuz.
Okey.
O kadar.
Ha, ee,
Esasında birkaç yerde bayağı yoğun yapıldığını hatırlıyorum yani.
O da bir şey. O da bir şey.
şimdi dolayısıyla lokasyon seçiminde belki hata yapmış olabiliriz ya da tanıtımında hani aslında hani farklı bir şey ya da şey yani o e, restoran ya da kafenin seçiminde hata yapılmış olabilir vesaire vesaire.
Gidenlerde yer yer değişiyor.
Hani e, ama bunlar bizim için bir deneyimdir. E, eğer yapacaksak tabii farklı yapmak e, zorundayız. Çünkü e, hani zaten hani kaç koç diyelim ki elli koç bu aktiviteye katıldı. elli koç iki, bir hafta içinde kaç görüşme yapabilir ki? Yani toplasanız zaten hani beş yüzü geçemezsiniz hani ulaşacağınız kitle açısından. Yani böyle milyonlarca insana ulaşacağımız bir aktivite değil doğal olarak. Yani öyle bir beklentimiz de zaten yok. Ama şöyle bir şey var. Ben şeyi hatırlıyorum. E, karşı tarafta ne alışveriş merkeziydi?
Kapitol, Akasya,
Yok yok.
Palladium.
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 Palladium'daydı. Sabahtan akşama kadar bir kişi gelmedi. Ama Kanyon'daki, Kanyon'daki e, aktivitede ise boş kalmamış.
Evet. Kanyondaki çok yoğun çalıştı.
Yani sürekli dolmuş gibi. Dolayısıyla lokasyon seçiminde belki hata yapmış olabiliriz. Onlara bakmamız lazım gibi. Bir de bu işi hakikaten destekleyecek bir partner bulmak lazım. Yani o dönemde destekleyeceğini düşündüğüm ama bir türlü o desteği alamadığımız şey, e, bir partnerla çalıştık.
Evet.
İsmi şimdi söyleyemem ama hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla o partner değil, yani daha hakikaten buna gönül vermiş ve bizi destekleyecek bir şey olursa e, daha iyi olur. Ama Coach and Coffee zaten hani yani yirminci yıl içinde Coach and Coffee yapıyorsak zaten hiçbir şey yapmıyoruz demektir. Yani onun için hani bence konu hiçbir şey yapmasak da bir şey değişmez.
Evet.
Coach and Coffee için söylüyorum. Yani yapmasak bile e, esas diğerlerini yapmamız lazım. Başka şeyler yapmamız lazım.
Biz izin istemek zorundayız çünkü bir toplantıya daha.
Evet. Ee, teşekkür ederiz. Şimdi bundan sonra bir sunum var. Hani bireysel marka yaratmakla ilgili. Bir beş dakika on dakika ara verelim ama gitmek isteyenler tabii ki teşekkür ederim.
Evet, biz
Katılmayacaklar anca gider diyorsun yani.
herkese çok çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Ve bir sonraki toplantıda görüşmek
Şöyle
Evet,
üzere.
faaliyetlerimiz, yaptıkları faaliyetlerle ilgili bir şey.
kurullarımıza destek bekliyoruz. Özet bu.
Ve beraber çalışalım diyoruz.
Diğeri altı buçukta. Yani bir geri bildirim görüyoruz ne yaptık.
Ben size böyle alkışlıyorum ama kimin şemsiyesini kapatmak istiyorum?
Koordinasyon aslında. Yok, eğitim yüz on attı aslında, saat beşte toplanacağız diye.
Öyle mi?
Görüşürüz, sağ olun.
Şöyle o zaman yapayım.
Öyle bir mail atmıştı da şey.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle.
Güle güle.
Bir sürpriz oldu.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Koç'un mimarı.
Aa, sen bahar döneminde misin? Bahar döneminde misin? Ben de yine başladım, ne kadar zor.